Evet arkadaşlar, şimdi Kia Bongo'nun alemi sürüş keyfini yapıyorum. Fark ettiyseniz benim arabamda bir uğultu sesi geliyor. Bakın. Duyuyor musun?
Yavaş çarpma bir yere oğlum. <laughs> Hızlı yapma.
Bunun sebebi diğer videoda anlattığım gibi EGRT kazanının dolmasından kaynaklanıyor. Klimayı açayım da arabanın içi yandı.
Abi.
Evet arkadaşlar, bu aracın direkt koltuğunu anlatayım. Bu orijinal kılıfı değil. Bunun kendi kılıfı deri götümüze <laughs> yapıştığı için buna bir tane kılıf yaptırdık. Tek sıkıntısı abicim, adam bundan saatlerce yolculuk yapacak. 7 saatlik, 8 saatlik. Sen buna niye deri kılıf yaptın ki? Adam yanıyor lan bunun üstünde.
Gözü. <laughs>
Adamın donu ıslanır bunu sürerken. Biz ne yaptık? Biz buna bir kılıf yaptırdık ki oramız buramız bir şey olmasın diye. Arkadaşlar benim arabam 6 ileri. Bakın kaza dokunmadan hemen 2500 devre geliyor. Seriliği gerçekten çok güzel.
Oğlum sağa sola bak da kaza yapma. <laughs>
Rampa çıkışı harika. Rampa çıkışı niye güzel? Arkadaşlar biliyorsunuz bu İstanbul'da biz Bilecik'ten Adapazarı'ndan gelirken meşhur bir yokuşumuz var. Dilova rampası diyoruz. Kimisi Dilova yokuşu diyor. Abi biz bu araçlar 6. vitesten giriyorsak 6. vitesten çıkabiliyoruz. İstiyorsa aracımızda 2 tonluk olsun, istiyorsa 3,5 tonluk olsun. Bu arabanın şaftı kısa olduğundan dolayı rampa çıkışı çok güzel ve çok yüksek. Abi gösterge paneli, bu araçların rengi değişiyor mesela. Bak ben sana ışığı yaktım. Buradaki harfler hepsi beyaz. Mesela eski modellerinki yeşil. Daha da eski modelleri var. Mesela 93'lerinki de sarı. Bunlarınki beyaz. Ben gördüm, sıfırını gördüm. Sıfırına da mavi ışık eklemişler. Daha böyle egzotik bir hava katmışlar. Bu bildiğiniz gibi teybi orijinal bir teyip değil. Madem genç bir adam olduğumuzdan dolayı böyle yolculuk esnasında bir şeyler açıp izleyebiliyoruz da. Yani İstanbul içinde normal bir taksi araç gibi konfora sahip. Gerçekten çok konforlu bir araba. Yani taksi bilen arkadaşlar bu araçları bir kullansınlar. Kendileri de bu araç hakkında daha iyi böyle bilgi sahibi olurlar. Gerçekten konforu çok güzel.
Taksi kullanan biri bunu rahatlıkla kullanabilir mi?
Rahatlıkla kullanabilir.
Ha.
Aksine ben şimdi biliyorsun bendeki Opel'e biniyorum. Sonra bir bulabiliyorum, şaşırtıyorum. Bu biraz daha böyle bir konforlu geliyor. Bir de yüksek araba ya abi. Her şeye hakimsin. Yeri görebiliyorsun. Sağında bir görebiliyorsun.
Bakış bakış açısı ferah.
Bak şey diyorlar. Evet. Aynaları mesela. Bak bu araçların iki sistematik aynası var. Görebiliyorsun değil mi?
Aynen.
Gösterebiliyorsun.
Evet.
Mesela şu an alttaki aynadan aracımın lastiğini görebiliyorum.
Evet.
Ama takside bunu göremiyorsun abi. Kaldırıma yanaşırken her arkada o kaldırıma o arabanın lastiğini sürtüyorsun. Bunda öyle bir olay yok.
Hareket kabiliyeti falan nasıl? İyi mi? Çok rahatlıkla manevra falan.
Abi bunlarda çok güzel bir makas var. Bununla bir tümsekte atlattığın zaman çok hissettirmiyor sana. Mesela bak burada bir tümsekten geçtik. Arabaya gerçekten vurduk. Ondan sonra bir de abi bu arabanın burnu yok ya. Bak mesela bir araba mesela.
Aynen.
Bak şu arabanın hepsi burnu var. Sen bu arabayı iki arabanın arasına çok zor yanaştırırsın. Ama bu aracın burnu olmadığı için bu arabayı gerçekten rahat bir şekilde yanaştırabiliyorsun.
Ya baktığın zaman direkt yolu görüyorsun yani.
Tabii tabii tabii. Ya kamyon sürüyorsun ya, öyle düşün.
Burun burun. Aynen. Önünü ön.
Bak bütün araçlara bak. Bak Ford Transit var. Önlü burun. Bak önde Citroen Jumper var. Jumper. Önü burunlu. Bak Hyundai Getz var. Önlü burunlu. Bu arabanın burnu yok. Ama bu arabayla Allah korusun kaza yaptığın zaman bu arabada yaşama oranın da düşük. Niye? Abi bu arabada burun olmadığından dolayı direkt seni koruma sistemine sokmuyor. Abi ben bir şey söyleyeyim. Sen biliyorsun değil mi nedir? 2016 bir tane bende Kia varken kaza yaptırdık.
Aynen.
Hava yastığı patlamamıştı.
Aynen.
Bu araçları da şaşalarından mı kaynaklanıyor? Acaba bunun sisteminden mi kaynaklanıyor? Bunların çok şiddetli kazalarda hava yastığı patlamıyor. Bir de şu güzel bir yanı var. Şuradaki düğmeyi görebiliyor musun?
Yes.
Mesela şuna bastığın zaman off yazıyor mesela. Bak mesela buna bastım, buradan bir işaret çıktı.
Ne oluyor? Ne oluyormuş o?
Görebiliyor musun? Bu kaygan bir zeminde bunu çalıştırıyorsun. Araban boşa badana çekmiyor. Araban kaymıyor ama yakıtı etkiliyor.
Hmm.
Niye yakıtı etkiliyor? Araba neydi onun adı? Onu da ayrı bir videoda anlatırım. Hepsini bir videoda anlatırsak gelir kaynağımız olmaz.
Aynen.
Bu da sonuçta bir ekmek teknesi gibi bir şey düşünüyoruz.
Aynen.
Bunu ayrı bir video yapalım.
Şu anda geziyoruz. Yan yolda mıyız şu anda?
Şu an yan yoldayız.
Evet. Pendik, Alt Kaynarca muhitinde geziyoruz şu anda.
Bir sürat denemesi yapacağım ama şu an <laughs> dedim de biraz panik atak var.
Yapma. Yapma.
Bir ikincisi de yol da uygun değil. Ama ben şöyle söyleyeyim. Ben kendi aracımla ortalama hızım şöyle. 150-160 hızı rahat görebiliyorum ben. Niye? Ben motorumu gerçekten çok güzel açtım. Hatta bu aracı alırken dedim de yanımdaydı. Direkt biz arabayı yukarıdaki o pist neydi pistin adı?
Formula 1 mi diyor?
Formula 1'in o yola çıkardık. Orada bir sürat denemesi yaptık. Suratını işte ne bileyim motorunu açmaya çalıştık. Neyse bu kadar video yeterli herhalde.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.